GÜNEŞ ANKARA'DAN DOĞMALI.
Daha dün dört yanımızı düşman sarmıştı. Vatanımızı onursuzca paylaşmıştı. Emirler yağdırıyordu üstümüze yağmur gibi:
“Askerini terhis et, silahını bırak!
Ege'yi Yunan'a ver, İstanbul'u bana bırak!
Doğuyu Ermeni'yi, güneyi Fransa alacak!
Kıraç Ankara ve çevresi sana kalacak!
Yenildiniz, kabul edin!
Hatta Anadolu'yu bırakıp gidin, gidin, gidin diye emirler yağdırıyordu.
Anadolu perişan, Anadolu çaresiz, Anadolu kan ağlıyordu.
Mutluydu kimileri, onlara göre doğruydu düşmanın dedikleri.
Tabi Mehmet'im ana kuzucukları savaşırken cephede, onlar Osmanlı hoşgörüsüyle yırtmıştı kefenleri yurdumuzun her yerinde.
Ve zapt ettiler, zapt ettiler!
Savaşlarda şehit düşen Mehmet'imin tarlalarını, bahçelerini, zengindiler artık kendilerince.
Sayesinde yaşadıkları Türkleri sırttan vurmuşlardı haince.
Sığındılar, düşmanlara sığındılar.
Para pul içinde yaşayacağız sandılar.
Ama olmadı. Yıl 1919. Samsun'dan doğdu güneş. Şaşırdı bütün dünya. Mavi gözlü kahramanın sarı saçlarından kopan fırtına şimşek hızıyla ulaştı Anadolu bozkırlarına. Sarıldı birbirine, birlik oldu halkımız. Böylece başladı Kurtuluş Savaşımız. Direndik esarete, direndik cehalete, direndik Türk'ü sırttan, yandan vuran kahpelere. Göğüs gerdik, göğüs gerdik iki adımdan gelen mermilere. Kurtuldu Anadolu'muz. Zaferle tamamlandı kurtuluşa giden yolumuz. O düşmanların bile beğenmediği Ankara oldu başkentimiz. Ergenekon'dan sonra ikinci kez, ikinci kez doğdu milletimiz.
Ey Türk milleti, bu vatan kolay kurulmadı. Biz uyuduk, biz uyuduk ama düşman uyumadı. Gördük aslında düşmanın yaptıklarını, içimizden bazılarını ayarttıklarını. 3-5 çapulcudan bir şey olmaz diyerek dikkate almadık hainleri. Oysa şimdi sarsılıyor Cumhuriyet'in temelleri. Bıçak kemiğe dayandı. Daha kötüsü olmadan her Türk yapmalı vatandaşlık ödevini. Yerine getirmeli bu kutsal görevini. Seçmeli başımıza adam gibi adamları, hesaba çekmeliyiz. Hesaba çekmeliyiz vatan satanları. Bu vatan bizim. Bu vatan bizim. Sahip çıkmalı her Türk. Mezarında rahat uyumalı şehitler Mustafa Kemal Atatürk. İsmail Sağır, SAĞIROZAN.